Evet hocam, Draftinho, Brightinho, Online diyoruz. YouTube tayfaya selamımızı veriyoruz. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir YouTube tayfa. Partici hesaba geçiş yaptık artık, FC Points'lerimiz bitti ana hesapta. Buradan draft atmaya devam. Geçen oylama açtım bu arada YouTube'a da. Draftları spikerli mi istiyorsunuz, spikersiz mi diye. Genel spikersiz ve müzikli istemiş. O yüzden artık komple kapattık gibi. Böyle devam edeceğiz. Böyle sanki daha çok sarıyor gibi, daha chill gibi zaten. Kick tayfanın selamları var bu arada. YouTube tayfa haberin olsun. Taktiğimizi seçelim hocam. 4-5-1 gideceğim gibi ya. Şu aralar çok meta. Candır 4-5-1. Kaptan. Oo, Jairzinho geliyor kaptan. Santrfor'da da oynar, unutmayalım. Ya Rivaldo sarmaz. Jairzinho candır ya. Bir de şu an yeni patch'ten sonra kanat oyuncuları daha iyi koşuyor gibi hissediyorum. Bayağı hissetmek de değil. Bayağı öyle daha iyi koşuyorlar dümdüzleri. Jairzinho kanatta bayağı yarar gibi. Dembele geldi. Osimhen kusura bakmasın. Dembele'yi alır kaçarız buradan direkt düşünmeden. Sol orta saha. Vay vay vay, iyi başladık. Ginola. Vay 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 vay. Ben Ginola ile oynadım mı lan bu sene? Lan bu kadar draft attık, Ginola gelmemiş olabilir şu ana kadar bana. Sanırım ilk defa. Şaka gibi ha. Orta sahalarımız. İlk orta sahamız Karchaoui hanım oluyor. Bayağı iyi kart bu arada. Bir sürü playstyle'ı vardı galiba. Aynen. Buraya bak. Hem Fransa kimyası. Ginola Dembele. Diğer orta sahamız kim olsun? Ya PSG kimyası verebiliriz Dembele'ye aslında Fabian Ruiz'de de. Çok yavaş durmuyor mu ya? Gerçi alalım, kimi alacağız gel. Diğerleri de öyle aman aman kartlar gelmedi. Üçüncü orta sahamızı seçelim. Üçüncü de yine PSG kimyasından devam mı? Dunabla. Lavel de olabilir. Lavel iyi kart da kimyası yok. Dunabla 3 kimya alıyor. Ya Lavel'i alacağım ben, iyi kart ya. 0 mıfır daha iyidir Dun'dan. Stoperler. Hanım Bright. Bastoni geldi, alır kaçarım. Serie A'ya gittik yine 0 kimyayız ama toplarız herhalde. Diğer stoperimiz Murillo, çok iyi kart. Cubarsi Murillo'yu alır kaçarım. Premier Lig. Nereden aldın Premier Lig sen? Ha, Brezilya'dan aldı. Sağ bek. Oo. Oo. Cafu Baba. Geçen draftta almadık. Bu sefer alalım. Ayıp olmasın. O kadar da değil hocam. Gel bakalım. Aslında Maicon alsak Serie A. Gerçi bu da veriyor her türlü ya. Devam. Aldık Cafu'yu kaçtık. Abartmayalım. Geçen almadık zaten. Nuno Mendes, Paris Saint-Germain kimyası devam ediyor. Archie Brown çok güzel kart. Süper Lig kadrosunda oynuyoruz ama Nuno gelmişken kaçmaz buradan. Kalemiz kime emanet? Şövalye gel bakayım. Çok PSG dizdik. Gelsene be abi. Serie A İtalya Di Gregorio güzel oldu Bastoni için. İki kimya alıyor Bastoni. Gayet güzel.
Şimdi ne oldu abi? Bakıyorum şöyle bir ne lazım. Aslında kadronun şu hali bile ben şu an çok memnunum. Şu haliyle çok rahat kazanırız. Ama yedeklerden şöyle güzel güzel ikonlar mikonlar. Hayır demeyiz yani. Haydi bakalım. İlk kalecimiz, yedek kalecimiz kim oluyor? Raya olsun. Kimya veriyor mu? -1 oluyor. Devam. Takım harbi çok iyi. Buradan sağ bek ihtiyacım yok. Orta sahaya belki bir Llorente takviyesi olabilir Lavel yerine. Artı bir kimya gel. Mantıklı. Devam. Evet, Fabian Ruiz yerine birisi lazım da. Bakalım. Hocam bunların hiçbiri kadroya girmeyecek. Robinson'ı alayım. Bek yedeği hesabı. Luis Diaz alsam kadroya girmez. İleri hatta kimseye ihtiyacım yok benim şu anda. Alayım ama gel sen de yedek ol. Süper sub. Oo. YouTube tayfa. Beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma hocam. Hatırlatmamı yapayım unutmadan. Teşekkür ediyorum. Destektir. Yani o diyoruz, Hazard diyoruz da. Mascherano'yu alıp ortaya atmam daha mantıklı değil mi ya? Ne diyorsunuz Fabian Ruiz yerine? Bize sanki orta saha lazım gibi yani. Hazard'ı gördük zaten, oynadık Hazard'la. De Bruyne ne diyorsun ha? Tamam o zaman Mascherano mu KDB mi abi? Aynen Mascherano mu KDB mi? Aa, MO yokmuş Mascherano'da. Mascherano iptal. Mascherano iptal hocam. Margauz iyi ki yazdın ha. Harbiden yazmasan iptallik orada. Llorente çıkınca artı 2 mi? Şaka yapıyorsun. Gel. Ruiz'i yine çıkaramadık. Herkes de KDB yazdı zaten. Buradan Wimmer gel bakalım. Devam. Oo, Mariona. İşte sanırım Fabian Ruiz bu sefer çıktı diyeceğim de bu sefer kimya patlayacak. Mariona çok iyi kart. 99'luk geliştirmeleri bitmiş bu arada bunların. Artık yeter yani, zaten bitsin. Var mı daha mantıklı bir tercih? Yok. Aldım bunu. Şunu çıkarıp kaleye Raya atsam ne oluyor? Olmuyor. Tamam, bir kimya daha iyidir Fabian'dan. Devam. Fena kadro oldu var ya. Böyle böyle değil. Buradan BKO gel bakalım. Evet, rezervler cacık. Schmidt. Saçlar bize benziyor. Rezervler harbi cacık. Buruma. Galatasaraylılar hatırladı. Rezerv açmasaydık reis. Szymanski ve son pik. Arnay. Abi efendim. Best. Hayırlı uğurlu olsun kadromuz. Dediğim gibi zaten memnundum kadrodan. Upgrade'e gerek yoktu. Orta sahaya upgrade dedik, iyi oldu. 30, 30, 30, 30, 31. Natalia Arroyo. Mariona'yı iki kimya yaptı. Güzel. Kısa pas dengeli olsun.
Öncü forvet. İç forvet. Ben Ginola'ya iç forvet vereceğim. Jairzinho'ya kanat vereceğim. ADP'de ne var? Oyun kurucu var. Derin oyun kurucu. Savun. Sende ne var? Oyun kurucu var. Full ofansif hesabı devam. Bek çok yönlü. Bek çok yönlü. Topla oynayan. Tam böyle abi. Mevzu budur. Mariano'ya hatta derin oyun kurucu oyun kuru vereyim. Biraz daha ofansif olsun. Valera'ya sarmaz. Kimya düşürüyor biraz. Di Gregorio iyidir. Sıkıntı yok. Hedef oyuncu için o yakın direkt Dembo olsun. Uzak direkt Jairzinho olsun. Ceza sahası için Mariano Tiki Taka. Savunmada bekleyen Nuno Mendes olsun. Tamam. Defansı çok iyi değil. Yani bizim kadro daha iyi bence. Maradona'sı ekstra sadece. Dışı bizim kadro daha iyi. Lan nereye kaçıyorsun? Kendini sakladı Mariano. Jairzinho. Lönk. Yerden Zugo. Saçlara bak. Bu dribbling halis mi ya? Yuh. Ginola baba koşuyor ya. David Ginola. Kaçırmaz bunları. Baksana abi adamın plaselere ya. Kırık. Vay, Jairzinho kanat koşusu. ADB 5 zayıf ayak. Inti.
Helal Karçoy. David Ginola uzağa vuramadım ya. Bam. 4 oldu, quit geldi. Şu şut mesela geçmemeli. Ayağını kaldırdı rakip. İçinden geçmiş gibi oldu yani. Şunun bloklanması lazım normalde. Stadyum değişmiş. Maalesef kameramız yamulacak abi. Defansı kötü. Bekleri iyi. Orta sahası iyi. Hücum iyi. Vay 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 vay. Hücum fena. Kameramız yamuldu. David Ginola. Üstteki bozmuş olabilir. Ah lan, eğim alamadım. Ginola. Dembele güzel top dağıtıyor valla. Sağa sola. Nereye gidiyor lan bu? Bastoni koş. Kale. Kaleden çok büyük bir troll geldi. Artı var. Aa, atıldı. Yamal atıldı dayı.
Çok iyi top lan. İyi de bir sen atacağım bu gole. Güm. Rezalet. İnsan yani kanadı boş bırakır. Bravo kale. Gündem kulaklık yaz. Asilcan 5 kişi lostlamış bizi, hoş geldiniz. Güzel bir yayın geçirmişsinizdir umarım. Teşekkürler. Lönk Dembele. 4-4-1-1. Defansı iyi. Orta sahası iyi. Kanatları iyi. Cam iyi. Of. Kadro da çok iyi. Ginola. Mariona. Pıtır pıtır atıyoruz. İyi de. Kaybettiği topu geliyor alıyor işte. Aman diyeyim. Mo Salah. Müthiş hücum. Ginola. Araujo niye çıkartmadı lan bu topu? Adam sinir oldu. Kesin basmıştır bir şeyleri de işte çıkartmıyor bazen. San Juan FC. Güzel, stadyumda arıza yok. Defansı güzel. Emrecan hariç. Orta sahası güzel. Sağ kanadı cacık. Hücum fena. İyi kadro bu da ama bizimki daha iyi. Tık araya. Of. Zehre bak zehre. Zehir adeta. Zehir pasa bak. Jairzinho bitirdi. Bu boşluk ne lan? Bravo kale.
Parçao'nun pası çok kötüydü ya. Çıkamadık, yedik direkt. Uf, Dembele'nin hızlanmaya bak. Çok iyiydi lan. Çek çek plase vuracak. Bastoni ile önündeyim ama engelleyemedim. Jairzinho. Kaleciyi oynattı, ona rağmen gol. Saçmalık. Hayır, hayır. Gole bak. Oyun saçmaladın ya. Dembele'nin dribbling diyorum size ya. Mükemmel pas Karçui'den Ginola'ya. Üzücü valla. Oo. Abi Charlton inanılmaz bir şut, hiç beklemiyordum dayı. Kevin De Bruyne. Direkten döndü. Penaltı. <laughs> Nereye vuralım chat? Adamın üstüne gittim resmen penaltı olsun diye. Dembele atsın. Animasyonu güzel. Sol alt geldi ilk. Dembele. Hoppa. Zehri saldık. Kaçana bak ya. Ginola 6 oldu. Dembele var ya ne besledi draft boyunca Ginola'yı. Cicis. Ödül vakti. En güzel vakit. Ver bakalım. Hop. Yine aynısını verdi. Hala göremedim o 85x2'yi. O kadar draft kazanıyoruz. Hala göremedim. Umarım kâr ederiz. Bir de coin'le girmeye başladık artık. Umarım walkout atar.
Rezalet bir başlangıç. Blackstenius. Pinal. 78 çarpı 5. Yine walkout yok. Julian Brandt. Hadi reis. 81-11. Walkout arıyoruz. Evet. Maalesef zarar yazdık abi. Boşuna kazandık draftı. O derken oralardan çıka gelen bir adet inform. Zarar yazmadık diyor. Yazmadık. Buradayım diyor. İşte bu. İşte bu hocam.